Kim derdi ki bir tutam baharat dünyayı değiştirebilir? Kralları tahtından indiren, savaşları başlatan bu gizemli tozların sırrı ne? Binlerce yıl önce eski uygarlıklar baharatların sadece lezzet katmadığını, aynı zamanda ilaç olduğunu keşfettiler. Çin'de, Hindistan'da ve Mezopotamya'da baharatlar hastalıkları iyileştirmek için kullanıldı. Eski Mısır'da tarçın ve kimyon o kadar değerliydi ki firavunlarla birlikte gömülürdü. Romalılar bile karabiberi altın kadar değerli görürdü. Orta Çağ Avrupa'sında bazı maaşlar baharatla ödeniyordu. Asya'dan Avrupa'ya uzanan 7000 kilometrelik baharat yolu bu baharatların taşınmasında en önemli ticaret yoluydu. Hindistan'dan karabiber, Endonezya'dan muskat ve Arabistan'dan kakule getiriliyordu. Bu egzotik lezzetlerle tüccarlar servetlerine servet kattı. Avrupalılar 15. ve 16. yüzyıllarda baharatlara ulaşmak için savaşlar bile başlattı. Keşifler çağı aslında baharatı kim kontrol edecek sorusuyla başladı. Kolomb yeni baharatlar bulmak için Amerika'ya yelken açtı. Vasco da Gama'nın Hindistan'a yolculuğu Portekiz'i bir baharat devi haline getirdi. Bugün baharatlar her yerde ama bir zamanlar krallara layık hazinelerdi. Sizin için en değerli baharat hangisi? Yorumlarda bize yazın.